GTA gibi bir oyunda araca binme ve inme sistemi nasıl çalışır? Bu videoda oyunumda geliştirdiğim araca binme ve araçtan inme sistemini baştan sona anlatacağım. Sadece karakter arabaya biniyor kısmını değil, arkasındaki kod mimarisini, animasyon sürecini, kapı sistemini, inverse kinematik ayarlarını ve hatta timeline denemesi yapıp neden vazgeçtiğimi hepsini anlatacağım. Bu özellik basit gibi görünse de aslında bir sürü küçük detayı aynı anda yönetmeniz gerekiyor. Karakterin kapıya uzanması, kapının doğru anda açılması, oturma animasyonu, sürüş pozisyonu, sonra tekrar inme. Bu devlogda bütün bunları anlatırken yaşadığım sorunları ve yaptığım animasyonları hangi mantıkla yaptığımı hepsini anlatıyorum. Öncelikle her şeyi iki ana kod yönetiyor. Driving Car, karakter tarafındaki kodumuz ve araç kodu Car. Driving Car oyuncu tarafı state machine ve animasyon kontrolünden oluşuyor. Car ise araç tarafı kapılar, sürüş, referans noktalarından oluşuyor. Driving Car kodu tamamen bir context class gibi çalışıyor. İçinde animatör, inverse kinematic constraint'leri, yakındaki araçları algılayan trigger sistemi, current car referansı ve en önemlisi custom state machine yapısı var. Burada klasik Unity animatör kontrolör yerine tamamen kod tarafında çalışan ilkel ama kontrollü bir state machine yapısı yazdım. Idle state, entering state, driving state, exiting state gibi dört temel unsurdan oluşuyor. Her biri car state base class'ından türeyen bağımsız durumlar. Bu yaklaşım bana şunu sağladı. Animasyon sadece tetikleyici oluyor. Arka planda her şeyi kod yürütüyor. Her aşamayı fonksiyonel olarak kontrol edebiliyorum. Animasyon bulma ve düzenleme süreci. Animasyon tarafı beklediğimden zorlayıcı oldu. Kendi sisteminize uyan, kapıya yürüyen, kapıyı açan ve oturan düzgün bir animasyon bulmak gerçekten zor. Arabanızın yapısı, büyüklüğü, oturduğunuz yer, direksiyonun uzunluğu, büyüklüğü vesaire bir sürü konu var. Bütün bunları yapamayacağım için sonunda en mantıklı çözümü Mixamo üzerinden buldum. Ama animasyonu almak işin sadece başlangıcıydı. Sonrasında oturma yüksekliği ve sürüş pozisyonu, binerken kafayı ve ayakları çarpmasını engelleme gibi konularda bir sürü çaba sarf ettim. Sürüş pozisyonunda ellerin tabii ki de direksiyona ulaşması gerekiyor ve bunun için de ekstradan bir IK sistemi ihtiyaç vardı. Bu durumda yazdığımız fonksiyon da bu oldu. Inverse kinematic şunu yapıyor. Kollardaki kemikleri animasyondan bağımsız bir şekilde hareket ettirmemizi sağlıyor. Bu da kolları istediğimiz pozisyona animasyon dışında getirmemizi sağlıyor. Küçük bir detay ama olmadığında çok fark ediyor. Araç sistemi ve kapı animasyonu. Bu binme animasyonuna en uygun araç Rolls Royce'tu. Büyüklüğü, genişliği vesaire hepsi çok iyiydi. Tabi burada sadece aracı seçmek yetmiyor. En kritik şey şuydu. Arabanın referans noktaları. Left door point, driving point. Bunlar boş objelerde olsa aslında bizim referans noktalarımız. Driving car tarafında karakteri birebir bu noktalara snapliyorum. Aynı mantık sürüş pozisyonu için de geçerli. Binme animasyonu bittiğinde sürüş animasyonu başlıyor ve bu durum için ışınlanma gerçekleşiyor. Tabi bir de araba tarafı var. Kapı animasyonunu da araç üzerinde ayrı bir animatör ile yaptım. Karakterimiz elini kapıya attığı anda bir animasyon event geliyor ve entering state içerisindeyken open door fonksiyonunu tetikliyor. Hedef aracımızın içerisinde bulunan bu fonksiyon çalıştığında kapı animasyonu tetikleniyor. Bu şekilde karakterimizin eliyle kapı animasyonu senkronize olmuş oluyor. Tabii bunları yaparken o kadar da kolay olmadı. Bu esnada şöyle bir düşünce hasıl oldu.
Timeline denemesi ve vazgeçiş. Bir noktada sistem daha fazla kompleks gelmeye başladı. Acaba bunu timeline ile mi yapsam diye düşündüm. Yayında ufak bir giriş de yaptım fakat daha sonra sakin kafayla düşündüm, bundan vazgeçtim. Kod zaten %80'ini yapıyordu bu işlemin. Timeline bu sistemi daha da karmaşık hale getirecekti ve ben de vazgeçtim. Biraz daha düşünüp odaklandıktan sonra koddaki eksikleri giderip son haline ulaştırdım. Üçüncü yayında neredeyse sistem çalışıyordu. Sadece inme animasyonu eksikti. Dostlarım, şu bir gerçek. Yayın yaparken o kadar kompleks sistem yapmak gerçekten zor. Bu anlamda geliştirdiğim kodların çok kötü olduğunu farkındayım. Daha sonra bu kodlarla ilgili gerekli düzenlemeleri yaptım. Ve şu anki hali o düzenlemeleri yaptığım hali. Eski hali çok daha ilkel, genelde YouTuber'ların böyle projeye çok özenmezken yazdıkları kodlara benziyor. Ben de öyle yaptım çünkü aklınıza ilk gelen yöntemler genelde böyledir. Kodun prototip aşaması diyebiliriz. Şimdiki hali çok daha iyi, çok daha güvenli, çok daha esnek yazılmış halde ve daha profesyonel gözüküyor. Şimdi gelelim inme meselesine. Başta sadece binebiliyorduk. İnmek için karakteri teleport ediyorduk. Sonra bu state'i yazdım. Mantık aslında birebir tersi. Sürüşten çık, kapıyı aç, karakteri ayağa kaldır, kapıyı kapat, idle state'e dön. Tabi bu durumda animasyonların Apply Root Motion özelliğini açmayı unutmuyoruz. Yani root motion'u uygula. Peki root motion ne? Aslında pozisyon verisini animasyondan almak. Karakterin ana pozisyonu animasyondan geliyor. Movement sistem gibi durumlarda genelde devre dışı bırakılıyor. Bizim sistemimizde de movement çalışırken, yani hareket sistemi çalışırken devre dışında. Sadece araçtan inme ve binme için kullanıyoruz. Tüm bunların diğer sistemlerle çakışmaması için araca binme özelliği çalışmaya başladığında diğer sistemleri deaktif ediyoruz. Yani movement sistem, silah sistemi vesaire devre dışı kalıyor şimdilik. Geriye kaldı direksiyonla birlikte kolların hareketi. Mevcut araç sisteminde arabanın direksiyon modelini etkileyen bir kod yok. Maalesef bu veri olmadığından bu işlemi kolayca yapamadım. Bu da sonraki yayına kaldı. Maalesef videoya da yetişmedi. Fakat nasıl yapılacağını yine de anlatayım. Araç nasıl input sistemini kullanıyorsa biz de kullanacağız. %100 direksiyon açısına ihtiyacımız yok. Yumuşak, gerçekçi ve doğru gibi olsa yeterli. Aynı GTA'daki gibi. Şu anda sistem olması gerektiği gibi çalışıyor. Araca binme, kapıyı açma, kapama, oturma, inverse kinematic ile direksiyonu tutma, sürüş, araçtan inme, tekrar yürüme. Bunların hepsi tamamen çalışır durumda. Devamı başka bir videonun konusu. Yayınlara katılıp isteklerinizi belirtebilirsiniz. Yorumlara ve beğenilere ihtiyacımız var. Destek olursanız sevinirim.